Arkadaşlar Sakarya'dan hepinize selamlar. Arkamda farklı bir araç var. Ucundan görüyorsunuz. Birazdan daha net göstereceğim. Bugün Sakarya'da Shell'in oradayız. Burayı aslında Sakarya girişinde görebilirsiniz. Bakın arka tarafta çok güzel bir manzara var. Mükemmel duruyor, mükemmel. Gün batımında bir Polaris yıkayacağız. Arkadaşlar bu Polaris Arda'nın. Arda'yı zaten tanıyorsunuz kedi videosundan. Kedisi vardı. Yanına bir de Polaris aldı. Gelin ben sizlere göstereyim. Araba dedim ama bu bir araç. A T V aracı. Ruhsatta traktör olarak geçiyormuş. Ben de ilk kez bu Polaris'le beraber öğrendim. Ön farlarına bayıldım. Sök bunu abi, Scirocco'ya tak. Bak harbi diyorum, süper gözükür. Mükemmel duruyor. Tarz bir araç. Haki yeşili bir araç. Şimdi öylesine gösteriyorum. Niye öylesine gösteriyorum? Birazdan bunu yıkayacağız. Sizlere yıkama görüntülerini göstermek istiyorum. Böyle tatlı tatlı. Hem Scirocco'yu yıkayacağım, onu göstermeyeceğim ama bunun yıkaması nasıl olacak? Bu çamurlar nasıl temizlenecek beraber göreceğiz. İlk yıkaması olacak bu arada. sıfır kilometre bir araç. Daha yeni alındı. İlk yıkamasını beraber yapacağız. Ben şimdi aracımı alayım. Minibüs oradan çıkıyor. Yıkamamıza başlayalım. Şu an ön, arka çeker değil mi şu anda?
Hemen Aynen arka.
Tamam. Huu, teker havaya kalkıyor. Arda tekeri gördün mü? Havaya nasıl kalkıyor? Şimdi yıkamaya başlıyoruz. Vallahi nasıl yıkanacak ben bilmiyorum. Arda sen daha hakimsin bu işlere. Ben sana hemen bozuk para vereyim abi. Bir sürü aldım, gel. Şunları bitirelim. Şöyle sana topluca vereyim.
Tamam.
Bayağı bir bozuk paramız var arkadaşlar. Daha şöyle devamı da var.
Bu videoya çok beğeni getirin. Bozulursa Oğuzhan'dan parayı alacağım.
A- aynen aynen. Sanayi masrafları bizden. Hayır, bozdursa Polaris'ten almak lazım. Ayıp yani.
Aynen.
Evet, önce köpük atarak başlıyoruz. Abi şu anda rahatlama seansı. Evet arkadaşlar güzelce köpükledik. Hatta oturma yerini de köpükledik. O ekranlara falan da vurmuşsun. Sıkıntı, ol sıkıntı olmaz diyorsun ha. Aslında kontağı kapatsa mıydık ki? Artık geçti abi.
Ya geçti, bir de anahtar üstünde de sıkıntı olmasın dedim ya.
Tamam.
Biraz şu jantlarımızı köpükleyelim. Bu arada cila da var biliyor musun? Cila da atabiliriz bak.
Allah Allah.
Bagajda cila var.
Ya gel, ama bunun dışı plastik ya.
Olsun gene etkiler.
Etkiler mi?
Ha, bence etkileyebilir. Bakarız. Bir zararı yok. Arkadaşlar benim o her zamanki hızlı cilayı yanına taşıyorum. Böyle yıkamalarda daha iyi işe yarıyor. Şöyle güzelce bir köpürtelim biz. Geliyoruz. Bu arada benim eleman nasıl duruyor ama? Asi asi. Şunun kalçalarına bakın. Nasıl güzel güneş vurmuş. Uuu, yansıma çok iyi. Arkadaşlar yıkamaya başlıyoruz. Uuu, çamur geliyor. Aha, her yerim çamur oldu. Yeminle her yerim çamur oldu. Üstüm başım. Annem beni eve almayacak bu gidişle. Şöyle arkadaşlar detaylarını da göstereyim bakın. Biraz önceki halinden pek fazla eser kalmadı. Egzozun oradan böyle hafif hafif dumanlar çıkıyor. Zaten bunlarda yol çok kısa olduğu için hemen anında egzozu bağlanıyor. Bu arada güzel bir sesi var. Sesini de sizlere dinletirim. Bu arada bunun fiyatı neredeyse bir Egea fiyatı, bilginiz olsun. Dilerseniz bunun incelemesini de yaparız yani. Sürüşünü falan yapabilirim. Benim ehliyetim bunları karşılıyor. Stoplara bakın. Bir gaz versene. Mükemmel bir sesi var. bin C C mi abi bu oluyor? Ne oluyor? bin C C mi oluyor bunlar?
Ee, bu beş yüz yetmiş C C.
beş yüz yetmiş tamam.
Aynen. Binliği de var da o sonra.
Sonra <laughs> arkadaşlar cilamız var.
Sonra.
Her zaman kullandığımız o SakaryaKimya'nın hızlı cilası. Bu aracı da kullanacağız. Şimdi atmaya başlayayım. Aslına bakarsanız çalkalıyorsunuz ve sıkıyorsunuz. Zaten buralarda bakın öyle hemen kaydırmaya, topaklanmaya başlıyor. Şöyle fark ediyorsunuz zaten. Her yere uyguluyorum şimdi. Arkadaşlar şöyle her yerine sıktım. Topaklanmayı göreceğiz. Fark ediyor musun?
Aslında oturduğun yere sıkmadım. Sıkayım mı oturduğun yere?
Sık.
Bak şimdi buraya. Bak buraya. Direkt açıyor abi. Bak şimdi koltuğa vur. Fark edecek. Bak koltukta biraz daha az etki yapıyor ama yine etki yapıyor.
Evet, gene yapıyor aynen.
Açılıyor. He, hafiften açılıyor.
Ya muhtemelen deri emi, emdiği için de olabilir.
Hafiften emebilir, evet. Ya bununla motor bisikletinizi falan da yıkayabilirsiniz, parlatabilirsiniz. Arkadaşlar bu arada Scirocco'ya da şöyle bir su tutuyoruz. Abi güneş batışı çok iyi şu anda ya. Otur bu arabanın karşısına izle. Baksanıza şuradan. Ben bu Scirocco'yu sattığımda daha güzel bir tasarımlı araba almam için böyle Porsche'ye falan geçmem lazım vallahi. Çizgileri çok güzel arabanın çizgileri. Bu arada bu güzel manzaranın içindeki Polaris de tertemiz oldu. Polaris de fena oldu ha. Bakın buralarda doğru düzgün su kalmadı bari. Silmedik henüz. Ama kendi kendine akıp gidiyorlar. Hatta biraz şöyle sallasak bayağı bir miktar dökülür diye düşünüyorum. Arkadaşlar şu an manzara katlandı. Katlandı. Çok güzel. Çok güzel. Mükemmel. Nasıl abi? Bembeyaz olunca da hoş oldu. Küçük arabanın her şeyi kolay abi.
Biraz bekletelim mi peki?
Şimdi biraz bekleyebilir evet, daha da emmesi için. Ama bak şu an şu an gel görüntüye baksana.
Fırçayı vurayım mı istiyorsun?
Şu an sanki ön camda film varmış gibi gözüküyor.
Evet.
Bak efsane gözüküyor şu anda. Mükemmel arkadaşlar. Olur.
Ben biraz öyle dedim ama araba
Evet, Scirocco'yu da yıkadık. E, Yusuf bu hangi paketti? A M G mi?
A M G.
Arkadaşlar Yusuf'un açıyorum içine. Sıkıntı yok. Arkadaşlar Yusuf'ların şöyle bir Mercedes E serisi varmış. E iki yüz dizel A M G paket. Nihat bunda opsiyon var diyordu şey. Far... Ha evet, far opsiyonu yok. Aynen. Ama bu halde yeter artar ya. Güzel bir araba. Fena gitmiyor gene. Yani ağırlık, hafiften ağırlığı var ama gene güzel gidiyor. Evet, belki ilerleyen zamanda böyle bir arabayı çekeriz arkadaşlar. Evet.
Yıkamaya devam mı ediyorsunuz? Sonra hemen siliyor musunuz?
Ciladan sonra mı? Ha, cilayı atacaksın, üzerine su vuracaksın. Hı hı. Sonra kurulayacaksın ama kurulayıp kurulamamak sana kalmış. Orası çalışmıyor, buraya gel. Arkadaşlar arabalar gelmeye devam ediyor. Şimdi de Nihat geldi. Bir de Nihat'ın arabayı yıkayalım. Her yerini sık hocam, camlara falan. Bir su vur, anlayacaksın. Kardeşim ne haber? Takipçiler seni özledi ya. Bir selam vermek istemez misin?
Selamünaleyküm.
<laughs> Çok samimisin. Evet. Şimdi olay Passat'ta. Öyle güzelce yıkıyoruz. Arkadaşlar favoriniz hangisi? Mercedes E, Scirocco, Passat ya da bir A T V. Ne dersiniz? Arkadaşlar ben de bu arabanın stoplarını bitiyorum ya. Uuu, çok güzel. Çok güzel.
Oğlum çok iyi lan.
Arkadaşlar Passat'ı yıkadık. A T V'yi yıkadık.
Arda ayaktaki ne buradaki?
O arka frenler eldeki dört freni birden tutuyor.
Farlar Scirocco'nun farlarından daha iyi gösteriyor ha. Baksana şunu oğlum.
Bir de kafa lambası da var.
Oo, uzun. Oo, orada da var.
Aynen.
Onu fark etmemiştim. Güzel değil mi? Oğlum bıraksana, ben kullanacağım bir kere.
Ne yazmışlar?
Bekle bir dakika, bekle bekle.
Çocuk kullanamaz diye. O iki kişilik mi bu?
Hı.
Oğlum on kişi bile binebilirsin. Senin kapasiten neyse o.
Bir at ayağını.
Neyi gösteriyor?
Abi bilmiyorum nereye gösteriyor, ne yapıyor bilmiyorum. Fena fena fena.
Dur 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 otobüs geçsin.
Otobüs mü geliyor? Oğlum vallahi gireriz. Nereden tutacağımı da bilmiyorum. Bu deli gibi basıyor gaza. Oğlum buraya dönmeyecek değil mi otobüs?
Yürüsene. Bir de buraya duraydı. Vallahi duruyor.
Nereye duracak oğlum bu? Nasıl marka oğlum bu ya?
Bizi geç. Şey
Arap mı?
ne bileyim ben hep abi.
Abi dikkatli sür. Ne oğlum o? Polis mi o?
Gerçi biz de aracız oğlum.
Polis? Dur oğlum.
Huhuhu, ön kaldırıyor bu.
Ananı. Oo! Oo! Yavaş, araba geliyor. Lan ne yapıyor bu deli?
Oğlum bizi arabadan saymıyor mu? Girelim mi kafa kafaya?
Lan deliler lan bunlar.
Lan
Ki kafa kafaya gireceğiz. Bas.
Oğlum saçım başım dağıldı ya.
Oğlum bunu var ya kullanmasını bilene verirler.
Yemin ederim.
Bizde, bizde olmaz mı?
Bas bas bas. Yapıştır. Ar- artık alıştım abi. Çok iyi. Arda biz bunu alıyoruz.
Arda sen ara, arabaları götür, biz bunda gideceğiz.
Kanki elli elli verelim buna. <laughs> Oh.
Oğuzhan bize gelmeye devam ediyor.
Arkadaşlar asıl böyle harbi gazladığımız yerleri çekemedik ama var ya görmeniz lazım.
Elim titriyorsa diyecek.
<laughs> Oğlum motor titriyor ya, daha da korkutuyor adamı.
Oğlum daha da ön kaldırıyor ha.
<laughs>
Tek uçak ehliyeti yok
Oğuzhan bunu biz
Aynen.
benim bildiğim.
deviririz. O da kaç yapıyor bu?
Tamam. Şu anda altmış iki yapıyor en fazla.
Oğlum biz kaçta yüz elli ile gider gibi.
Ben yüz elli gidiyor zannediyorum. <laughs> Aynen.
Yok şey bitsin, rodajı bitsin. Rodajı bittikten sonra e, yüz beşe kadar çıkıyor.
yüz beş.
Yok ya bu altmışsa altmış iyi, bu fazlası öldürür.
Aynen. yüz, oğlum yüz beşte gezersin yolda ya.
Oğlum şurada devrilecek gibiydi, gördün mü?
Evet, niye dönmedin sen? Dön.
He?
Dön.
Arada bir
Ölürsem kabrime gelmeyin.
O ne oğlum? Islakta dönmen lazım.
Ha?
Islakta dönmen.
çok güzel araba.
Hayır bak şurada çok güzel olur bak. Heh ver. Maşallah.
Ben geliyorum oğlum hemen.
Canavar gibi, canavar gibi.
Evet. Arda'nın Arda'nın motoruyla oynuyorsun.
<laughs> Heh.
Oğuzhan ben gidiyorum. Kerem çağırıyor.
Abi Kerem mi arıyor lan harbiden? <laughs> Kask takmazsak sıkıntı mı? Ceza yer miyiz?
Tabii oğlum.
Traktörde kask takmak şey değil ki.
Doğru. Nihat harbi alalım bunu bir gün ya Arda'dan.
Ya şaşırma, bizi öldürür o. Şuradan şuraya tekeri tekerlek kalktı gidiyordu.
Bunu anlamıyorlar.
Bak konuş.
Bunu ne biliyor musun? Motor bisiklet zannediyor kanki o yüzden.
Motosiklet oğlum de arabadan büyük o.
Aynen. Hadi görüşürüz.
Hadi gör.
Evet. Nihat'ı da gönderiyoruz. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar önde iki tane farı var. Bakın şöyle ikişer mercekten oluşuyor. Bir de burası var ya. Bu çok iyi aydınlatıyor abi. Bu bir de şimdi direksiyonu çevirmene, çevirmene göre hareket ediyor ya. Bakın şöyle. Bu arazide mükemmel işe yarar. Yani böyle karanlıkta, gece karanlığında. Kuvvetli ya. Aydınlatması bayağı kuvvetli. Evet, Malatya'da arkadaşlar. Sizin memleketiniz bir arkadaşım geliyor. Bakın plakayı zaten göreceksiniz. kırk dört plakalı. <laughs> Sonunda gelebildim be. Arabayı ben hatchback bekliyordum.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin.
Bilmiyorum var ya.
Hiç durmadım mı Ankara'dan beri?
Ankara'da yok durmadım. Ankara'da da durmadım ki, sanayiye manaya gittim ya.
Hmm, Gürkan Rocco'ya bakıyor. Valla bugün çok aşırı derecede aktif geçti. Ben de şaşırdım açıkçası. Arda kışlıkları giydi.
Diş düşmüş.
Harbi mi? <laughs> Ha, depo nereden gösteriyor? Ha, full. Kaç paraya fulleniyor merak ettim.
yüz yirmi.
yüz yirmi liraya.
yüz yirmiye fulluyor işte.
Hmm. Güzel.
Kendinize iyi bakın.
Abi görüşürüz. Dikkat et. Valla böyle iyi dostluklar yapmanızı öneririm arkadaşlar.
Çok iyi. Nasıl? Gürkan yakıştı sana ama.
Oğlum harika ya.
Abi ben sana dedim ya.
E sürmeyeceğiz mi biz bunu şimdi?
Ha, sür oğlum, buna gidelim şimdi. Yani kafelere buna gideriz. Arkadaşlar ben Astra'ya geçiyorum. Gördüğünüz gibi Gürkan hemen arabaya atladı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Ben çok mutlu oldum. Ben çok eğlendim. Umarım sizlere de yansımıştır. Hepinizi çok seviyorum. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize dikkat edin. Bay bay.